Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Stray Kids'ten FAM şarkısının Kore versiyonunu izleyeceğiz. Bu şarkıyı ben normalde bilmiyordum. Hani böyle durumlarda Korean versiyon olarak çıkan şarkıların genellikle, yani doğal olarak daha doğrusu farklı bir versiyonu oluşuyor. Yani Stray Kids'in de yani Japonya'ya özel şey çıkardığını bildiğimden baktım, hani kesin Japondur diye baktım asıl şarkının orijin hali. Hani Japonya özel çıkartılmış bir şarkı. Hatta dinledim de biraz şarkı. Çok azıcık dinledim aslında. 10-15 saniyelik kısmını dinledim. Hani en iyi makne bizim makne gibisinden böyle. <laughs> Öyle durumlar falan var. Değişik ve hoştu. Bakalım burada full halini izleyeceğim. Ve Kore versiyonunu izleyeceğim. Dilerseniz direkt geçelim izleyelim. Daha fazla Stray Kids'ten farklı bir video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Oo, beat bayağı iyi bu arada. Beat'e var ya aşık oldum. Direkt aşık oldum. 4 saniyede elendim hocam. Yani bunun çok uzun süredir yaşamıyorum galiba.
하나 둘씩 모여서 하나같이 움직여.
Ne? Aa, bunu konserde söylemişiz. Peki.
Everybody put your hands up. Stray Kids sing loud loud loud.
Huu.
우리 서로 서로가 너무 잘 알아.
Oğlum görüntü kalitesi niye 360p gibi? Wow.
이렇게 다
Konserde olduğu için galiba.
우리 서로 서로가 너무 잘 알아.
Bayağı piksel.
이렇게 다 같이 무대 위를 날아. 가족보다 많이 보는
Ototune o kadar çok ayarında ki bu arada çok güzel geliyor kulağa şu an.
봐도 봐도 안 질리는 타입. 사투리가 쑥스러운 부산 소년. 모두 아빠 미소 지어 얘가 뜨면 유니크한
Wow. Ne oluyor lan, bir dakika. Işığı açmayı unutmuşum bu arada.
목소리에 귀를 쫑긋 기울이게 되지. 눈웃음엔 퐁당 빠져버리지.
<laughs>
난 제일 어리지.
Bu arada cidden yani Stray Kids'te makne olmak, yani I.N'den bahsediyorum. Hani böyle makne olduğunu hissettirilen böyle en nadir gruplardan bir tanesi. Onu söyleyebilirim rahatlıkla.
근데 사실상
Hani bazı gruplarda hani varyetede falan mesela çok belirtiliyor. Yani ama Stray Kids'te hem varyete olsun hem böyle şarkılar falan olsun bunu hissettiriyorlar yani.
팀 내 서열 1위지.
Konserlerde de bayağı hissettirmişler.
외쳐 아기빵 What's up?
강아지 닮은 꼴 땡땡이 넘쳐 like a Labrador. 감미로운 목소리에 또 반듯 하지만 가끔은 엉뚱해서 갸우뚱. 매너는 기본 예의와 성실 알고 가끔 실수도 하는 인간미.
<laughs>
Dandy boys, dandy boys.
Ne? <laughs> What? What? Oğlum bir de arkadan böyle ağır ve ciddi geliyor ama sözler biraz komik de yani ayrıyetten.
Every day, every night, you can always see the stars. 별자리 죽은 게 보가리에 I try living the life 듣는 덕분에 더 밝아진 인생. 하루하루가 따뜻해지는 원인은
Oo. Bu arada line'ına bayağı bayıldım lan. Oha.
can always see the stars, my boy. Every day, every night, you can always see the stars. 별자리 죽은 케이크 보가리에 I try living the life 듣는 덕분에 더 밝아진 인생. 하루하루가 따뜻해지는 원인은 Stray Kids 행복해.
Fuf. Beat çok iyi. Bum. Bum bum.
Sunshine.
<laughs> Ha böyle böyle gidiyor. Tamam, anladım mantığı. 1 ve 2'ye özel falan diye düşündüm de. Hani birileri bir şey söylüyor. Ondan sonra en sonunda birine herhangi bir atıfta bulunuyor. Ondan sonra o kişinin line'ı başlıyor. Hoş lan. Çok farklı. Hoşuma gitti bayağı.
쿼카를 닮아 재능은 말이야. 래퍼들은 swag으로 도배시켜놓고 노래 부를 땐 서정서정 화려한 이 땀에 분위기 메이커 그녀 하나만이 물건 좀 챙겨.
Biraz hastayım bu arada, kusura bakmayın. <laughs> Ne?
하나만이 물건 좀 챙겨.
Kuaka ne demek lan?
하나둘씩 모여서 하나같이 움직여. Everybody put your hands up. Stray Kids sing it loud loud loud. 우리 서로 서로가 너무 잘 알아. 이렇게 다 같이 무대 위를 날아.
Ay, my bias.
가지보다 많이 보는 사이 봐도 봐도 안 질리는 타입.
입술도 매력적인 족제비 확 깨물어버릴까 귀염이.
<laughs> Peki. Oha, direkt ilgi odağı aldı bu arada oyuncu.
황금보다 빛나는 금손의 반전 매력에 모두가 충격받지. 춤선 하나하나 섹시하고 세상을
Oo. Oh. <laughs> Calm down.
매력에 모두가 충격받지. 춤선 하나하나 섹시하고 세상을 바라보면 색칠하는 멋진 Artist Genius.
İki.
하차만 들리는 상차만 들리는 노이즈 canceling 켜도 미소 짓게 되는 엄청 큰 목소리 누구지?
Uf.
라는 질문의 정답은 뻔하죠. 무대 씹어먹는 그의
Uf. Uf. Bak sana bayağı iyi ya bu arada, şivesi olsun. Muazzam geliyor. Bak bende Hyunjin'de şey var bu arada. Hyunjin benim için böyle nasıl desem, şöyle ifade edeyim. Bazen çok seviyorum, tamam mı? Hani sesi çok güzel geliyor. Bazı böyle şarkılarda çok iyi gelmiyor. Hani böyle mi duruma göre ve oradaki beat'e göre veya müziğe göre mi bilmiyorum ama böyle sözler falan böyle tam böyle ağzına uyunca Hyunjin'in hani ifade edilmesi gereken ya da ne bileyim o kafiye falan uyumlu olunca kulağıma muazzam geliyor bu arada. İlk 2'ye ilk 3'e falan girer direkt Stray Kids'te. Direkt onu net bir şekilde söyleyebilirim. Bayağı iyi durumu var. Ama hani o tadı vermesi gerekiyor. Ama her zaman da alamıyorum, onu diyeyim yani.
이름 외쳐봐가요.
Fuh.
레오나르도가 깎았나 봐. 코가 날카로운 공기조차 가르니까 Moonlight 그의 춤 보면 함성이 절로 나와 이건 눈부셔
<laughs> O da yemin ederim. What?
Moonlight 그의 춤 보면 함성이 절로 나와 이건 눈부셔 뭔 말이야 그건 또 뭐야.
<laughs> Deli ya.
가끔은 4차원이지 이상한 잘생긴
You know. Dünya turu nasıldı bu sene bu arada? Satışları falan iyiydi galiba.
내 책임감 역시 리더인가. 점프력은 캥거루를 감춰. 자다 깬 얼굴은 빵점. 어깨 넓이는 태평양. 복근은 발레파.
Ne? Oo, peki.
캥거루.
<laughs> Kanka. Kanka. Karın kasları fenaydı bu arada.
우린 서로 서로가 너무 잘 알아. 이렇게 다 같이 무대 위를 날아.
가족보다 많이 보는 사이 봐도 봐도 안 질리는.
Nine. Pekala. <coughs> Geberiyorum arkadaşlar. <coughs> Güzeldi. Tatlıydı yani. Hani sözleri falan bayağı komik de bunun. Sözlerini böyle anlamlarını falan açmazsan çok net bir şey anlayamazsın. Zaten hani konserde birbirleriyle falan böyle dalaşıyorlar ama anlamlarını falan bilince daha da oturaklı oluyor. Neyse, videonun sonu diyelim. Daha fazla Stray Kids hakkında video istiyorsanız da <coughs> video beğenip yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere.